Yolu ne kadar uzattın.
Uzatmadım, trafik vardı.
İyi neyse. Bana bak, sen dövmeci biliyor musun?
Ne dövmesi?
Dövme yaptırmak istiyorum da bildiğin var mı?
Yok benim bildiğim falan. Ayrıca senin annen hayatta izin vermez dövmeye.
Annem Urfa'ya gitti. Artık ne istersem onu yaparım. Ay, ayrıca sana ne ya? Allah Allah.
Sen eve gir de gör bakalım seni kimler bekliyor.
Anne?
Kızım. Ay neler geldi başıma kızım.
Neler geldi ya?
Ne badireler atlattım, ölümlerden döndüm. Aa.
Yıkıldı kız.
Kızım Nazlı korkma. Annenin bir şeyi yok, korkma.
Yok korktuğu falan yok zaten.
Gel yavrum, gel yanıma, gel ananın yanına gel. Gel canım benim, oh yavrum. Ah güzelim benim.
Anne yani ne oldu? Ben seni Urfa'ya döndü sanıyorum.
Yavrum işte sen üzülme diye söylemedik sana.
Evet, sana sürpriz olsun diye böyle bir yöntem tercih ettik.
Ah canım benim.
Peki ne zaman dönüyorsun?
Sen öldürürüm.
Milyonlarca yürek tek bir soru.
Yavrum nasıl döneyim bu halde hasta hasta? Ben psikolojim de bozuk zaten.
Gülnaz öyle psikoloji falan filan bu tür şeyler söylemesen iyisin kızım. Anladın?
Abi değilim, iyi değilim ya. Ya ben ayakta bile duramıyorum. Kalkınca böyle başım dönüyor. Bu içimde hiç geçmeyen bir sıkıntı var diyorum ya.
İşte gaz Gülnaz dediler ya, gaz.
Abi bak ben söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama bu evde benim biraz üstüme geliniyor görüyorsun ya.
Ya gereksiz yere evhamlanma diye ben hatırlatıyorum.
Gülnaz o manada söylüyor. Bunu fazla uzatma, başka manaya çekme.
Aa, Nazlı, Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Yok ya Filiz abla.
Neyin var?
Bir takım hayal kırıklıkları diyelim.
Ha. Annenin gitmemesine bozuldun galiba.
Ya bozulmadım da. Yani o burada oldukça ben istediğim hayatı yaşayamam ki. Her şeye karışıyor. Gezip tozmama izin vermiyor. Şimdi bir de başlayacak İstanbul'a geldin de yoldan çıktın diye.
Hmm. Tabii annen için bunlar büyük sorun değil mi?
Hem de nasıl? O burada oldukça ben kursla ev arası gidip geleceğim herhalde sadece.
Ama o da anne tabii. Aklı kalıyor sende, merak ediyor. İstersen üzme onu çok.
Öyle olacak zaten. Mecbur.
Tamam. Hadi geç oldu artık, yat sen.
Hadi. İyi geceler.
İyi geceler canım. Anladım ben durumu. Hadi bakalım Gülnaz Hanım. Sana yol gözüktü. Ömer. Gel.
Geldim.
Ömer. Sana bir görev vereceğim.
Buyurun Filiz Hanım.
Gülnaz'ı göndermenin yollarını ararken bir şey buldum ben.
Nazlı da onunla gider değil mi?
Tabii canım, ikisini de göndereceğiz.
Ben varım o zaman. Ne yapıyoruz?
Seni bile bezdirmiş. Sen artık bir de beni düşün. Şimdi bak. Gülnaz'ın en büyük korkusu bu büyük şehirde kızının sapıtıp yoldan çıkması.
Yani?
Yani işte Nazlı'yı öyleymiş gibi göstereceğiz. Gülnaz da kızını da alıp yallah.
O kolay iş. Nazlı zaten istediklerini yapmak için annesinin gitmesini bekliyor.
Ha tamam. Sen şimdi fazla didişip durma bu kızla. Arkadaşmış gibi görün, suyuna git. Tamam ama tabii yanlış bir şey yapmasına da izin verme.
Aslında dövme yaptırmak istiyordu. Dövmeciye götürebilirim.
Ha bak bu olur. Olur bu, Gülnaz'ı kızdırır bu. Ben de sevmiyorum ya. Neredeyse kulaklarının içine kadar yaptırıyorlar, bazen çok fena oluyor.
Ya olur mu öyle şey? Artık herkes dövmeli. Bence siz yaşınız gereği öyle düşünüyorsunuz.
Yaşımla ne alakası var? Ben fazlası kötü olur diye söylüyorum. Ona bakarsan bende bile var bir tane.
Yani artık kolayca böyle sildirebiliyorsunuz ya, ondan dedim.
Ha, tamam işte. Her annenin delireceği türden bir şey. Madem kalıcı da değilmiş. Hadi göreyim seni. Hadi bakayım.
Tamam, o iş bende.
Hadi.
Neyse halim o çıksın falim derler ama.
Aa, fal mı bakıyorsun Gülnaz?
Yok ben hiç anlamam ki, öylesine işte söylüyorum, keşke bir bakan olsa da.
Ben varım, ben bakarım.
Nasıl? Bakıyor musun sen?
Her dediğimde çıkar hem. Biliyor musun?
Vallahi.
Öyle derler vallahi.
İyi soğusun da bak bari.
Tamam. Ama güzel kapat önce bir şöyle bir çevir.
Ha.
Çevir, kapat. Kendine doğru çevir böyle. Kalbine doğru.
Dur şuradan. Hop.
Dıştan içe, evet.
Tamam.
Bırak şimdi soğusun.
Ay heyecanlandım ha.
Anne, ben çıkıyorum, Ömer geldi.
Heh. İyi kızım hadi çık.
Ha Nazlıcığım. Yavrum vallahi burası İstanbul büyük şehir kızım. Yutar insana, dikkatli ol, değil mi yavrum?
O ne biçim laf ya?
Ben dikkatli olsun diye söylüyorum.
Görüşürüz.
Hadi.
Güle güle canım.
Allah'a emanet.
Amin.
Selam. Ne haber?
Hayret, bugün pek bir güler yüzlüsün.
Bugün umut dolu kalktım ondandır.
İyi, hadi gidelim.
Hadi. Bu arada sana dövmeci buldum.
Gerçekten mi?
Kurs çıkışı gideriz.
İnanmıyorum, çok heyecanlı.
Bak bakalım olmuş mu?
Soğumuş mudur ya?
Ha? Olmuş olmuş, tamam, zaten çok şey değil.
Ay hemen.
Hop bakalım bir açalım.
Haydi bak, ay haydi bak.
Evet. Evet Gülnaz. Vallahi güzel, ferah.
Oh çok şükür biraz kararmıştım çünkü.
Güzel güzel bir kısmet var sana.
Vallahi mı?
Yani sana derken tam sen değil yani, daha zayıf, daha narin biri, ufak tefek biri. Nazlı bu.
E olur, Nazlı da olur. Evet, evet.
Nazlı, Nazlı, vallahi Nazlı. Bak çok güzel, üzerine uzun beyaz bir elbise giymiş.
Nasıl bakayım?
Çok güzel bak, bak şurada.
Göremiyorum ki. Görmüyorum.
İşte sen göremiyorsun diye ben bakıyorum ya zaten. Nazlı orada bak.
Nazlı, tamam.
Çok güzel.
Tamam.
Beyaz bir elbise içinde, evet.
Gelinlik mi bu yoksa?
Gelinlik, bu gelinlik.
Allah vallahi kız bu gel.
Vallahi bir gelinlik çok güzel giymiş, böyle beyazlar içinde süzülüyor Nazlı.
Nasıl olmuş?
Dur, ne oldu? Bir şey oldu.
Ne oldu? Ne oldu ya?
Buradan bir motorsiklet mi bu? Ne? Evet, tekerlekleri var. Evet, bir motor kurye geliyor ve büyük bir paket taşıyor.
Damat bir şey mi yolluyor, hediye mi yolluyor?
Yok, bu tam olarak öyle değil. Bu damadın kendisi bu. Motosikletin üzerindeki damat bu aslında. Bu damat, evet, geliyor ve büyük bir paket. Ben sana diyeyim, Nazlı bir motor kuryeyle tanışacak ve ona aşık olacak bu.
Ne biçim, ne alaka ya motor kurye benim kızımla motosikleti üstünde falan. Ne?
Hayatım burada görünen, buyurun fal yalan söylemez burada. Motor hatta bu motosikletli kişinin de kocaman bir ejderha dövmesi var.
Dövme bir de tövbe. Ejderha hem de.
Evet işte buyurun burada.
Ya bırak bakma Filiz. Abla. Bakma istemiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum. Tamam mı? Bunu da yıkamıyorum ki çıkmasın. Ben kabul etmiyorum. Sinirlerimi zıplattın sabah sabah.
Vallahi hayatım sen bilirsin, bak dedin baktım ben ne bileyim.
Ben kabul etmiyorum. Hiç duymadım söylediklerini.
Sen dur sen dur. Ben senin bir canına okuyayım da sen dur. Ejderhaya kadar iyi gitti orada delirdi. Ejderhaydı. Ejderha mı?